Artık zaten gözünüz e, santimlere alıştığı için nerede duracağınızı tahmin edebiliyorsunuz. Şimdi on santim olduğunda ben yukarı döneceğim. Hemen bakıyorum. dokuz buçuk olmuş. Tamamdır. Şimdi bu trikotlu bir çanta. O yüzden hemen e, mıknatısımı bu trikotları ayarlayacağım yere sabitliyorum. Hemen kıvırmaya başlıyorum. Bakın kıvırıyorum. Burada ileri geri yapmıyorum. Sadece ipimi tutuyorum. Bu beşinci püf noktası. Bakın ipimi tutuyorum. İğne olduğu yerde üç beş defa dönüyor. Tutuyorum. İğne üç beş defa olduğu yere batıyor. Tutuyorum. İğne üç beş defa olduğu yere batıyor. Bu şekilde devam ediyorum. Bu yöntem size fazlasıyla dakika kazandıracaktır. Tabii bunu kontrollü yapın. Yoksa iğne kırır, kırarsınız. İğne kırılır, plaka kırılır. Bunu tamamen el ayarıyla yapmanız gerekiyor. Baktınız zorlanıyorsunuz. Böyle bir şey yapmayın, ileri geri yapın. Hızlı olacağız diye sakatlık yapmaya gerek yok çünkü. Ve